İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Takım arkadaşın katledildi.
Yanında bir fırtına.
Sat be.
Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın katledildi. Saldır!
Bu Argus'u niye yasaklamıyorlar ya?
Özür dilerim. Teşekkürler.
Kendinizi salmayın. Bunu halledebiliriz.
Düşman kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Sonunda.
Saldır!
Dinle. Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun? Artık hareket edemez.
Takımın bir kule yıktı.
Boşuna çabalama.
Geri çekil. Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
はい、俺が行くよ。
マップを確認しよう。
Takım arkadaşın katledildi.
İşte karşınızda.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Fırtınalarım dindi. Hiçbir şey beni gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz.
Kuleniz yıkıldı. Saldır! Kuleniz yıkıldı.
Rüzgar güçleniyor. İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Benim hakkımdı. Geldi canavar geldi. Koşun. 10 kişi falan koşsun.
Evet, o benim. Rüzgarların efendisi.
10 kişi.
Saldır! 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 Buraya kadar.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Ben gene sayemde öldürdünüz canavarı.
Şu alevin denen çocuk nerede?
Toplan! Kaplumbağaya saldır.
Evet, o benim. Rüzgarların efendisi.
Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman 2'de 2 attı.
Lan geldim seni lan.
Seri katil.
Bekle.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Lan.
Takımın bir kule yıktı.
Hiçbir şey beni gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz.
Bekle.
Geri çekil.
Rüzgar yükseliyor.
Kuleniz yıkıldı. Saldır! Takım arkadaşın katledildi.
Artık hareket edemez. Boşuna çabalama.
Hang in there.
Yakında bir fırtına geliyor. İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Buraya kadar! Buraya kadar! Düşman kendini aştı. Saldır!
Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
Takımın bir kule yıktı. Saldır!
Geldim. Bekle lan.
Düşman katledildi.
Bir sen çalışıyorsun zaten.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı.
おお、かっこいい。
Dinle. Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun? İşte karşınızda rüzgarların...
Düşman seri katile bağladı. Saldır! Saldır! Toplan!
Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
Saldır! Seri katil! Düşman katledildi. 2'de 2, 3'te 3. Buraya kadar. Düşman sana doymuyor.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Saldır! Geri çekil. Düşman kendini aştı.
Evet, o benim. Rüzgarların efendisi.
Saldır! Saldır!
Hiçbir şey beni gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz.
Takımın bir kule yıktı.
Rüzgar yükseliyor.
Kuleniz saldırı altında. Saldır! Anlaşıldı.
Yakında bir fırtına geliyor.
Kuleniz yıkıldı.
Ve işte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Düşman takımın bir kule yıktı. Düşman ezip geçiyor. Dur. Tamam.
Artık hareket edemezsin. Boşuna çabalama.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.